Arkadaşlar merhaba. Sokaktan geçiyordum, baktım Şükrü kuşlarıyla uğraşıyor. Şükrü memlekete gitmişti. Cenazesi vardı. Şimdi gelmiş. Kuşlarını çıkarmış. Gidelim bakalım. Şükrü iş başında. Maşallah. Şükrü beni görünce içeri kaçtı. Utandı herhalde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Onlar alışık, geç geç bir şey olmaz. <laughs> Ezersen tanesi 100 kağıt ama.
Birkaç tane kuş çıkartayım dedim dışarıya.
Bu birkaç tane mi?
Birkaç tane. Hepsini değil.
Geçiyordum baktım. <laughs> Sen uğraşıyorsun dedim, dur şunu gideyim çekeyim mi? Ne zaman geldin?
Ben gittiğim gibi hemen geri geldim.
Hemen mi geldin? Ha.
Saat 8.30'da indik. 11'de beklettik hemen 12.30'da çıktık hemen.
Ha, tekrar bindin geldin. Ha. Ben bir gün kalırsın falan diye düşünmüştüm.
Yok. Hepsini kanadını açtım. Nasıl?
Açık mı hepsi? Yeni aldıklarında.
%90'ı açık. Bak şunu Ali Can Akçasu'nun getirdiği şey vardı. Onun kanadını açtım, çok güzel dönüyor.
Dönüyor mu?
Aa.
Ciddi misin?
<laughs> Yorumda yazmış ya.
Yalancı.
Aa döndü.
Yalancı.
Evet, arkasını döndü.
Şaka yapıyor değil mi? Arkası mı dönüyor değil mi?
Aynen. Gel gel.
Tamam, araba geldi. Koş lan. Bu ne? Toprak mı veriyorsun kuşlara?
Bu içeride temizlik yaptıktan sonra içeri şey yaptıydım.
Tesadüf mü oldu?
Suyu fazla koymuşum. Gideri yok ki altında.
<laughs> İçine banyo yapmasınlar.
Onlarla şey yok, banyo yapmazlar da bayağı bir tırtıklamışlar. Ama şu 3 lirası, 3 tanesini 10 liraya aldıklarım var ya, onlarda da dönüş hareketi var.
Evet. Bu şey gelmedi değil mi? Buraya senden kuş almaya gelecekti arkadaş.
Gelen olmalı.
Senin numaran şansını kaybetti o zaman. Şu maskeyi çıkarayım da rahat konuşayım.
Benim numarayı mı verdin? Şeyde, yalnız ben de telefonu bıraktım zaten.
Ya hafta içi sen kuşları kurtar da. Abi görüyorsunuz hafta içi gelirim diyorlar. Şükrü'ye dedim ki sen verirsin kuşları. Şükrü'nün numarasını vermiştim ama arayıp gelmemişler. Gelecek adamlar gelmiyor. Uzaktakiler abi ver diyor, oraya gönderemiyoruz.
Geçen hediye, yoldan geçene hediye ediyorum.
Senin olsun lan kuşlar. Yarın bir arkadaş daha geleceğim dedi. Eğer o da gelmese o getirdiğimiz kuşların hepsi senin olsun.
Yarın şey yapalım. Ha.
Yarın bir arkadaşımız daha gelecek.
Benim numarayı verdiysen şöyle bir şey var. Dönüş yolunda Düzce'de beni unuttular.
O hafta içi gelecekti.
Otobüs beni almadan gitti.
Ciddi misin?
Millet saat 1.30-2'de evdeydi. Ben daha hala yoldaydım.
Kuş mu gördün, ne yaptın gece? Kuş peşine mi düştün?
Kuş, gece kuşu nerede görüyorsun?
Belli olmaz. Senin gibi adam unutulur mu yolda ya?
Vallahi beni unuttular. Bir de telefonu falan da üstüme almadım. Eşyalar falan hepsi şeyde. Telefon kaç gündür bende yok. Telefon açık ama bende değil. Hani arayan olduysa da ulaşam.
Ama o arkadaş arasaydı, sana ulaşamasaydı bana yazardı.
Yani. Hani şimdi aradılarsa diyecek ya arıyoruz bak bakmıyor.
Yok öyle desek Celal abi Şükrü açmıyor falan, benimle dalga mı geçiyorsun derdi.
Telefon bende değil ya.
Olsun. Kısmet nasip. Oradan tekrar bindin geldin. <laughs>
Ya zaten Düzce'den buraya bir şey kalmadıydı ama.
Kim unuttu seni? Senden kurtulmak istiyorlardı bence.
Yok.
Vallahi kedi gibi adamı seyiplemişler ya.
Benden kurtulmak isteyen değil de. Hiç sorma ya. Hayır, bir durak önce de geyik yapıyoruz. Diyorum ki hani yanında gelmeyen var mı diye soruyorlar ya. Herkes tek oturuyor zaten, yanımızda kimse yok ki. Dedim ki yani sağınızda, yani önünüzde arkanızda kimse var, gelmeyen var mı falan diye muhabbet yaptık. Ana bir baktım beni bıraktılar.
<laughs>
O kadar mı silik karakterim ya.
Oğlum onu bilerek yapmışlardı, ben sana söyleyeyim.
Ben unutulacak adam mıyım?
Adamlar senden kurtulmak istiyorlar. Daha açık seçik. Biraz sonra ben çatıya çıkacağım. Biraz dinleneyim.
He.
Gel seninle action yapalım.
Ben gelirim ya. Ama şeyi bekliyorum, hala eşya gelecek. Sabahtan beri ağaç oldum burada.
Murat'ın eşyaları mı?
Evet, çıkarmayacaktım, dedim çıkarayım.
Ha, Murat'a daire kuruyoruz. Murat'ın düğünü olacak arkadaşlar.
Bak şimdi bak.
Şükrü'nün kardeşinin.
Kanadını açtım bak, amcam açısını getir. Şimdi bak.
Ha, bu yeni getirdikleri.
Gitti mi? Aa gitti. Dönerse benimdir.
Dönerse senindir. Dönmez. Oğlum kuş güzeldi. Niye hemen açtın?
Ne? Bayağı gitti ama.
Kuş güzeldi diyorum. Niye açtın hemen?
Ama ne güzel gidiyor, görmüyor musun? Bak bak dönüşe bak, dönüşe bak bak. Çatıya çıktı şu an. Bak şu an çatıda. Sağda sağda. Tek kaldı. Alalım aşağıya.
Ya şu an telefonla çektiğim için bir şey diyemeyeceğim.
Gel gel. Sağ tarafta bak. Ali Can Aktaş'ın getirdiği dönüş garantili kuş sağ tarafta.
Neyse.
Canlı canlı kaçırma anı, alıştırma anı. Şu arsadan alabilirsin bak şeyi.
Araba geliyor. Arsadan alayım da.
Şu an bakıyor mu? Gideceğim mi diyor bilmiyorum bak.
Kuşlar burada arkadaşlar. Hazır geçmişken bize de bir video çıkacak.
Alican'ın getirdiği bu tarafta.
Sizin çatıda.
Aha.
Kuş buraya çıktı.
Bakalım.
Bakalım telefonum güzel çekiyor mu?
Buraya gidelim.
Telefonla çekeceğimi beğenecek misiniz arkadaşlar?
Şükrü.
Tane.
Bir tane bu kelimeyi kullanmak istemiyordum ama kullanacağım. Şerefsizin biri seni işletmiş.
Kim?
Ağzının payını verdim. Bir de yazmış benim videonun yoruma. Şükrü abi, Şükrü'yü kandırdım gel kuş vereceğim diye. Gelip beklemiş diye.
Ha.
Sen bir ara bir şey diyordun ya, biri kuş vereceğim.
Onun ben farkındayım ama her kötülükte bir maraz doğuyor bir muhabbeti var ya.
Ha.
Hafta sonu öyle bir şey vardı hani bilmiyorum.
Her kötülükten maraz mı? Her iyilikten maraz doğar. Her işte bir hayır vardır.
Öyle bir şey yani. Neyse artık.
Hı.
O değil de dur şu şey, kuşa bakalım.
Bir de çok iyi bir şeymiş gibi.
Yolda düğüne gidiyorum. Yolda bir tanesini araba çarptı. Adam bayağı bir kaportada sürüklendi. Ön tarafına düşürdü. Kadın panik yaptı. Frene de basmıyor. Kaldırıma sürterek durdu. Bayağı bir yuvarladı adamı. Bir 100 metre sürükledi. Adres verecekler, adresi bilmiyorlar. Arkadaşın yazdığı adresi verdim. Tak ambulans oraya geldi.
<laughs> Oraya yakındın.
Ya bilmiyorum adresini ama hani adres orası.
Bir işe yaramış şerefsiz.
İşe yaradı. Ben yazdım zaten ona.
O buralarda oturuyordur çünkü mahalleyi biliyor, sokakları biliyor.
Aynen. Yok.
Arkadaşlar biz burada Şükrü ile video çekiyoruz. Samimiyetiz. Ben Şükrü'ye takılıyorum ve zaten öncesi diyorum alınmıyorsun değil mi Şükrü? Sıkıntı yok diye.
Murat geliyor.
Şükrü bana destek olmak için katlanıyor bana ama böyle şerefsizlik yapmayın.
Ana kuş çoktan inmiş ya.
Kimse yapmasın. İnmiş, sen kuşa mı bakıyorsun?
<laughs> Sözde kuşa bakıyoruz.
Biz eğlenmek için konuşuyoruz ediyoruz. Onun da bir sınırı var. Kafa bulmayın.
O şeyi anlamadım bir tanesi.
Çok kötü kafa bulurum.
Aha kapı kapalı. İşte kapı açılmıyor. Biz göründü mesela. <laughs>
Bakayım para var mı?
Yok be.
Oğlum bende para verecek göz var mı?
Aa buldum. Aklıma ne geldi? Şey yapalım.
Bak kuşlarına sahip çık.
Gel gel.
Şöyle gireyim arkadaşlar, Şükrü'nün kümesini çek diye. Şükrü kolileri
Aklıma ne geldi biliyor musun?
doldurmuş kuş yerine.
Yok, koliler boş. Gel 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 gel.
Şükrü'nün kuşlarını özleyenlere. Şu an zaten çoğu dışarıda olduğu için. Senin şu postaları bizim oradan salalım. <laughs> Çok uzak ya.
Neyi?
Postaları diyorum bizim oradan salalım.
Aha. Süper fikir.
Çok uzak ya.
Ya oğlum senin kafa var ya.
Değil mi?
10 numara 5 yıldız.
O bakayım
Gel. Gel kızım gel.
o kadar uzaktan gelebilecek mi? Olur mu?
Bence gelemez.
Gelemez mi? Arkadaşlar bu videodan sonra Şükrü'nün postalarını ta bizim damdan salacağız.
Gelmez. Şeyi salalım bak. Güvenmediğim kuşlardan bir tanesi. Şunu salalım.
Ya güvenmediğini niye salıyorsun?
Şunu salalım. Güvenmediğim kuşlardan bir
He, en güvenmediğin o. O kesin gelmez zaten.
Gelmez. Eşi var onun orada. Eğittim ben onu.
Kesin gelmez. Zaten oğlum o kuşu herkes tanıyor lan bizim kanalı izleyenler.
Aynen. Buraya gelen arkadaşlar da öyle.
Şundan bahsediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten buna ben ne kuşu diyorum.
Beleşçi.
Bilenler yazsın. Oğlum ipucu niye veriyorum? Ben yorum yapsınlar diye arkadaşlar.
İpucu bu. Ha.
Tamam, niye aradı bu son?
Şu kuşun lakabı ne? Ben ne olarak anıyorum bu kuşu arkadaşlar?
O zaman orayı biple o zaman, benim söylediğimi biple.
Bakalım uğraşırsam. Dur ben çıkayım da onlar girsin.
Yok, girer girer.
Ben çatıya çıkacağım bakalım bugün action olacak mı arkadaşlar?
Senlik bir şey değil. Benim aklıma daha güzel fikir geldi. Bunu yapalım.
Tamam o zaman videoda söylemeyelim, onu yapalım.
Tamam, öyle yapalım.
Evet arkadaşlar, Şükrü'yle yeni maceralara yelken açacağız. Bu videodan sonra gelecek. Bu ayaküstü bir video oldu. İşten yeni geliyorum.
Kuşları gördü, dayanamadı.
Dayanam baktım Şükrü uğraşıyor, dedim dur şuna bir gireyim çekeyim. Action olsun.
Uçurmaya da başladım. Hepsini kanadını açtım.
Maşallah.
Alican Aksu'nun getirdiydi. Ondan sonra en son kime? Berat'ınkilerin hepsini açtım zaten.
Evet o zaman bu kadar yeterli. 10 dakika falan çektik.
Açmadığım kalmadı neredeyse. Murat'tan gelenler çatıya çıkıp binmeye başladı.
İyi maşallah.
Aldıklarımı zaten uçuruyorum. Ama dönüş hareketleri var. O 3 tanesini 10 liraya aldıklarım var ya.
He.
Dönüş hareketleri gösteriyorlar.
İyi maşallah. Bir gün uçurursun, ben bizim oradan çatıdan çekerim.
Yok şimdi eşya gelecek muhabbeti ya.
Yok tam alışsınlar. İyi. Ne diyorsun arkadaşlarımıza?
Ha?
Ben gideceğim, dinleneyim biraz. Beni oyalama yeter, tamam biliyorum videoya kameraya çıkmayı çok seviyorsun.
Ben çağırmadım ki seni. Ay ben mi?
Alıştın sen, alıştın artık ünlü olmaya.
Yok yok öyle demeyeydin iyiydi. Ne?
Abonelerimiz hep diyor ki Şükrü'yü çek, Şükrü'yü çek.
Aa şey diyor, ne aranızdaki ilişki mi diye birisi bir şey yazmış.
Kıskanmaya başladım ya. Yanlış anlamışlar diyor.
Lan neyi yanlış anlıyor? Hani ben kuş alırken orada başka bir şey yapsa anlayacağım, hani yanlış anlayacağım.
Arkadaşlar Şükrü'yle aramızda hiçbir <laughs> münasebet. Ya işte öyle dalga geçmiş ya adam.
He.
Ya o bilmiyorum. Şimdi kendi adıyla yazsa bulacağım burada.
He.
Takma adla, sahne adıyla yazdığı için arkadaş kim olduğunu tahmin edemiyorum.
Ein o ne?
Ama buralarda.
Dalga geçen arkadaş. Ein o ne? O gel dönek vereyim.
Van yani. He.
Dönek ne? Bir de cazip gelsin diye bango, dönek, kelebek.
Ya kuş vereceksin. Ya o neyse de bir de adres ver, buraya gel bekle falan.
Dolap hesabı.
Ayıp bir şey. Aklıma gelmiş ne söyleyeyim. Hatta sen o yorumunu sabitledim. Dedim ki şuna giydirin.
He.
Bir tane ablamız da herhalde veya annesinin hesabıyla kullanan bir kardeşimiz de benim gibi giydirdi bir ona. Sonra o yorumunu silmiş o üçkağıtçı.
He, karşı taraf siliyor.
He, silmiş.
Aynen.
Hakan'ın kanalına da sana demiş ya, orada yazmış. Hakan'ın kanalında yazmış.
Aynen. Orada yazıyor.
Oraya da Hakan döşedi. Bilmiyorum o yorumu sildi mi silmedi mi.
Ben göremiyorum. 2-3 gündür telefonum yok.
Muhtemelen onu da silmiştir.
Hatta belki fark etmişsin. Dünkü videolara falan diğer hesabımdan yazıyorum.
Ben o kadarını takip edemiyorum da.
Diğer hesabımdan yazıyorum. Hani profil resimde güvercin olan değil de kızımla olan şeyiyle yazıyorum.
He, anladım.
Hani gene de boş bırakmayayım dedim.
Ben direkt isme bakıyorum Şükrü Yakar diye. Diyorum abi bizim Şükrü. Evet arkadaşlar bu böyle olsun.
Lütfen. Can can.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hadi şu kalanları da toplayalım. Ondan sonra kaçalım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.